6 Şubat tarihinde Kahramanmaraş merkezi depremlerde Adıyaman'da yıkılan İSİAS Otel'de hayatını kaybeden rehberler için mevlid okutularak dua edildi. Nevşehir Rehberler Odası Nero tarafından depremde şehit olan 32 meslektaşları için bugün Nevşehir Kurşunlu Camii'nde Mevlid-i Şerif okutuldu.
والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا رب.
Nevşehir Rehberler Odası Başkanı Özay Onur, Adıyaman'da yıkılan İSİAS Otel'de davasında müdahil olacaklarını söyleyen Onur, maalesef o kaldıkları otelin çok sorunları var dedi. Sonuna kadar takipçisi olacağız dedi.
Eğitim turu için giden rehberlerimizden maalesef 32 arkadaşımızı meslek şehidi olarak verdik. Bunların 5 tanesi Nevşehir Rehber Odası üyesiydi. Şimdi hem onların ruhlarına hem de bizim bu bölgemizdeki üyelerimiz için mevlüt okuttuk, Kur'an-ı Kerimler okuttuk, birlik beraberliğimizi gösterdik. Şu anda görevlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Belediyelerimizle görüşüyoruz. Belediye başkanlarımızdan en büyük ricamız onların oturdukları sokaklara özellikle onların isimlerini vermek. Ve bizler müzelerde, özellikle müze ve ören yerlerinde o kardeşlerimizin anısını yaşatmak için çeşitli faaliyetlerde bulunacağız. Ve yine onlar için de bir kitap basmak. Yani onların anısına bir Kapadokya kitabı basmayı da düşünüyoruz. Onlar da inşallah yakın zamanda gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda da hukuki mücadelelerini de yerine getiriyoruz. Çünkü maalesef o kaldıkları otelin çok büyük sorunları var. Hukuk sonuna kadar da bu İSİAS Otel davasının da biz müdahiliz ve sonuçlarına kadar da hem ailelerimizin hem de meslektaşlarımızın yanındayız. Şu an Adıyaman'da davalar açıldı. Takibini yapıyoruz ve hem TÜREB olsun hem Nevşehir Rehber Odası olsun hukuki mücadelemiz sonuna kadar devam edecek.